Kaptan Tsubasa Dream Team videoma hoş geldiniz. Bu videoda e, Japonlar ne zaman gelebilir? Canlı yayın ayın yirmi altısında. Bir de bana sürekli emek hesap diyorsun da emek hesap olmuş da ne olmuş gibi cevaplar geliyor. Beğenmeyen izlemez. Kanalı önerme diye bir buton var YouTube'da, özellik. Teşekkür ediyoruz YouTube'a. Bu özelliğe basarsınız. Favori YouTuber'ınızın yerli ve yabancı, global gider video atmasını beklersiniz, onu izlersiniz. Daha da bu konuyu kapıyorum, konuşmuyorum. yedinci yıl dönümü özel ikinci canlı yayın Haziran yirmi altı Japon saati yirmi bir, yani akşam dokuz. Türkiye saatiyle iki, üç, bazen dört falan da sarkıyor ama genellikle üçte oluyor bu ara canlı yayınlar. Yani en erken öğlen iki diyelim, on dört on beş arası. yedinci yıl dönümü özel canlı yayın takvimi ayarlandı. Önceki canlı yayınımızı izleyen bu yayın size, yani bizlere diyor, we dediği zaman bizler oluyor ama ben Türkçeleştiriyorum. Biz sizlere yedinci yıl dönümü kutlama etkinliği kampanyası hakkında bilgiler vereceğiz diyor. Ve ayrıca diyor, mutluluk duyarız, yeni oyuncular yedinci yıl dönümünde sahne alacak. Ve biz ayrıca bu oyuncuları açıklamayı planlıyoruz. Daha ileriki tarihlerde olanlarla beraber diyor. yirmi sekiz Haziran Cuma gününden itibar gelecek diyor. Ve biz diyor ekstra size özel Dream Ball maç verecek. Ayarladık bir Dream Ball maç eventi diyor. Hani canlı yayında maç atıyorlar ya, o. Bu bölümde diyor seyirciler, yani canlı yayına katılanlar ekstra maç kazanırlarsa bütün oyuncular Dream Ball alabileceklermiş. Bizler diyor bu mutluluğu, eğlenceyi bütün hepinizle paylaşmak istiyoruz. E, buyurun gelin canlı yayınımıza diyorlar. Canlı yayın tarihi, dili Japonca, ayın yirmi altısı. Honoka Nishimura, Anzo Haruno ve Gavat Jumeji.
Canlı yayın. Şurada Süper Extreme Event'te en zor bölümde skip ticketle geçerken işte efektif oyuncular Alberto'nun özelliğimi çalışmamış. Bondiri Bilek dört olunca daha fazla puan mı veriyormuş? Bilmem ne. Bu olaydan muzdarip olanlara elli Dream Ball falan verecekmiş. Biz de Alberto olmadığı için hava alıyoruz. Umarım Club herkese verir. Bu Next Dream Banner'ı geldi. Hiç konuşmaya gerek duymuyorum. Next Dream Banner'ı ayın yirmisine kadar mı? Temmuz'un ne? Hiç atmayın Dream Ball. Attırmayın. Şimdi bir diğer konuya gelelim. Japonlar ne zaman gelir? Şimdi Avrupalılar ne zaman geldi? Haziran'ın beşinde. Süperstar transfer ne zaman geldi? Cuma günü galiba, geçen hafta mı? İki hafta oluyor. Ayın on üçü on dördü gibi geldi. Yani debutlardan bir, bir buçuk hafta sonra ay sonunda gelir. Ya da Temmuz'un beşi onuna doğru Latinler gelir. Öyle giderse Ağustos'un beşinde onunda da Japon Süperstar gelir. Ağustos sonuna kadar olur. Büyük ihtimal. Nerede ya? Brolin bulduk. Biletten. Hemen geliştirelim. O arada da konuşalım. Şimdi Dream Ball'larınızı saklayın. Hikaye modu artık otomatik geçirebiliyor. O yüzden sorun yok. Bir diğer konu da bu emek hesap dememe niye sinir oluyorsun? Tamam, anlıyorum. Uğraşmak istemeyebilirsiniz. Ne demişti yeni direktör?
Bu en son gelen şöyle bir söz sarf etmişti, hiç unutmuyorum. Sıfırdan hesap açan oyuncuların P V P'ye girmeleri gold ve üstü beş altı ay alacak dedi. Dediğini de tuttu. Bu benim için güzel bir gelişmeydi. Ama bunu on bin Dream Ball alan hesap, yani hesap alan ve zamanı bol olan kişiler, zevk, renk, tercih benim karışacağım bir konu değil. Ama size şu kadar dört yıllık tecrübeyle, pardon beş oluyor. Şunu diyebilirim. Reroll hesap alıp da kasmayla uğraşan boş insandır. Yani zamanı boş. Boş dediğim o zamanı çok boş vakti vardır yani. Yapacaklarını söylüyorum abi. Ticket atıyor ya. Ticket. Bine yakın ticket. Ortalama bir dakika desem bin dakika. Bir saat altmış dakika. on saat altı yüz dakika. on altı saat adam bilet atıyor ya. O kadar boş vakti var. on altı saat bilet. Lazarus'un canlı yayınını izleyin abi. on bin Dream Ball hesap aldı. Bir tane reklamını yaptığından ücretsiz. Adam üç yayına böldü herhalde ticket atmasını. Bir de üstüne transfer atıyorsunuz. O da bir beş saatinizi alıyor. Abi adamın kısacası bir günü, bak bir günü, hayatının bir günü, bir günde yedi yirmi dört atamıyor yani. Hayatının dört günü transfer atıyor abi. Çinli hesap alan ne kadar boş vakti var hesaplayın. Üstüne hidden açıyor ya. Hidden, hidden. Hidden açmak öyle kolay değil. iki üç saatini de hidden açmaya harcıyor. Daha başka. Ondan sonra bu ability limit break itemleri. Bundan şey gelir mi ya? Buna rework. Aa, bu club'ın sağ solu belli olmaz vallahi. Verir mi? Verir. Daha da işte anlatalım. Speed'e vermeyelim abi. Ben bu adamı defansif oynatacağım.
Ama şutuna da vermeye gerek yok zaten. Ya. Speed'e ver böyle. Defans oynasın bu adam. Şimdi dediğim gibi hidden açıyor. Üstüne abi skill takması var. Skill takmak bunları tek tuşlu olsa bile club'ın yeni özelliği. Tamam mı? İşte S doksan dokuz yapmak, on bir oyuncu bond ayarlamak, takım kurmak bilmem ne. Bu da en az bir beş yedi saatinizi alıyor. Nereden mi biliyorsun? Kendimden biliyorum ya. Abi yeni on bin Dream Ball hesap alan adamın en az bir haftası transfer, hidden ve takım kurmaya gidiyor. Ne kadar zamanının boş olduğunu, işsiz güçsüz bir insan olduğunu anlıyorsunuz. Bu reroll hesap alanları. Abi işin gücün yok, bir hafta hesap kasıyorsun. Bir haftaya. Bir hafta. Bir haftaya. Bir hafta. Hayatından bir haftan tabiri caizse bir kıçı kırık oyunda hesap aç, yapılı hesaba transfer atıp bilet atıp hidden senaryosu açmak ve takım kurmaya gidiyor. Benim böyle bir boş zamanım yok. Ben bu oyuna inanırsanız inanmazsanız ben bu oyuna kupa maçları olduğu zaman günde yarım saat kırk dakika ayırıyorum toplamda. Alıyorum belli ödülü on beş Dream Ball'u falan çıkıyorum abi. Mesela artık bu ladder event falan da kolay. on beş dakikada on maç oynatıyorum. Sonra skip bileti yirmi gün on beş gün zaten yayıyorum. on dakika on dakika öyle oynuyorum bak. Hikaye modunu bile dört güne böldüm. Günde yarım saate harcadım. Öyle bitirdim. Öyle zamanım kısıtlı benim. Şimdi gel gelelim bir diğer konumuza. Emek hesabın güzelliği burada abi. Çıkarıyorsun oyuncu. Zaten hepsi kasılı. Daha önce uğraştığım için sadece takıma koyuyorum. Bu kadar reis. Alberto gitsin abi. Alberto'nu bu ön libero'da oynuyormuş. Tamam. Koyuyoruz abi buraya. Kralı. Kral.
Ondan sonra ben bu oyunda Dream Ball'u kastıktan sonra bırakıyorum oyunu. Çünkü o oyunda oynanacak bir şey kalmadı içerik olarak. Sırf şu yüz Dream Ball'u almaya falan oynuyorum. Öyle diyeyim size. O ödüller olmasa oynayacağım da yok yani oyun. Bunda güzel bir skill. Zaten en iyileriyle gelmiş ya. Ne diyorduk? Oyunu açasım yok. Sırf muhabbet olsun diye açıyorum ya. Bunu koydum çünkü bu adamın artık yeşil Roberto falan metada olmadığı için skill çitleyen adamlar da yok. Bunu ön libero'ya koyuyorsun abi. Otopas kesmesi falan da var. Köpek gibi stada var. Japon gördüğümü de çıldırıyor. Meçaba girdin, şutu vur gitsin. Yani dediğim gibi ben bu oyunu emek hesabımla oynuyorum. dört yıl, beş yıldır hatta. Dolu dizgin gidiyorum. Size de emek hesabınız varsa terk etmeyin. Öneriyorum. Yani Silver'da, Bronze'da falansa da devam edin. altı ay P V P oynamayın. Doğru düzgün. Görevler için oynayın. Dream Ball'unuzu biriktirin, artık oyun. Herkes de ya size son sözlerime gelirken her hesapta vardır şu iki kart. Bak. Olmayan bana oyunu oynamadı, oynama, oynadım demesin ya. Şu iki kartın olmadığı ilk yıl hesabı tanımam. Nerede abi bu Middle School Message? beş. Bu adamda dört, dokuz abi. dokuz buff ücretsiz ya. Şu an o kadar diyorum. üç bin, iki bin beş yüz Dream Ball'unuz varsa Japon'u bekleyin, dokuz buff ulan. dokuz buff.
Uchimura da vardır. O biraz yeni kart. Herkeste var mı bilmem ama biletten çıkıyor. Aha bu salakla on bir buff abi Japonlar. Zaten hasbelkader Süperstar'a attın. Ona buna attın. Zaten topluyorsun takımı Japon'da. Kaleci mutlaka gelecek. E Tsubasa Misaki gelirse Süperstar yüzde doksan dokuz nokta dokuz combo gelecek. Tamam mı? İkisi. E zaten verkacı gelir, yok iki kat ileri gider. Ya çalımda gider. Yok bilmem nereden şut vurur beş adamdan işte stand firm'ü bile yok sayabilir. Saçma pasiflerle gelebilir, hidden'larla. Oynarsınız arkadaş. Yani reroll hesap almanın bir avantajı yok ki. Latin'de de abi yine aynı halt. Şu adamı oyun bedavadan verdi ya. Santana'ya sekiz, bu dört. Latinlere yedi bon. Hatta Kishida'yı koyarsanız Japon kaleci on dört alıyor ya. Daha ben ne diyeyim? Nasıl kendimi açıklayabileyim? Nasıl daha bedava? Nasıl yani? Bedava oynanıyor abi bu oyun. Ben birincil örneğiyim ya. Bedava oynayamayıp on bin Dream Ball alan, hesap alan insan meta dışı kaldım diye kendi oyun bilgisini, becerisini sorgulasın diyorum. Daha da uzatmıyorum. Emek hesapla giden oyunun bütün eziyetlerine karşı duran benim gibi insanlara da inat eden teşekkürü borç biliyorum. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.